Selamün aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı vakitler olsun. <laughs> Akşam akşam benim başıma gelenlere bir bakın. <laughs> Civciv istediydik kümeslerden. Allah razı olsun. İşte bunlar ıskarta arkadaşlar, ayırıyorlar bunları, imha ediyorlar. Onlardan istedik biz de, getirmişler. Bir bakın. Az fazla değil maşallah maşallah arkadaşlar. Cemşük, Cemşük etlikler geldi, etlikler. Cemşük duy duy duy. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bakın hep birlikte büyüteceğiz bunları. Görüyorsunuz mu? Kaç tane saymadım vallahi. Bir, şu, bir tek şu kutunun içine hepsini doldurmuşlar. Şimdi ben de böyle üç tane ayırdım. Bunlar da altta sıkışmış ölmüşler arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunlar da sıkışmış ölmüşler altta. Şimdi bunlara yem vereceğim. Şöyle Allah razı olsun. Bir kova da yem getirmiş. Şöyle sulukları var. Onlara da su dolduracağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz kanalımıza. Biz yine bugün bahçedeyiz. Şöyle elimizdeki olan malzemelerle şurada görmüş olduğunuz <laughs> ciciklarımıza tel kafes yapıyoruz kedilerden korumak için. Vallahi İsmail teli tele sara, teli teli sara, teli tele bağlaya, ekleye, ulaya.
İpi tele sonra
Ağaçlarla şöyle, ondan sonra demirlerle böyle bir şey çıkardı ortaya. İşte büyüyene kadar korumak için. Yoksa vallahi fırıl fırıl dolanıyorlar etrafta. Ben de civciklerin başında bekliyorum. Sularını, yemlerini verdim. Yiyorlar, içiyorlar. İnşallah yarın biterse bunun içine koyarsak bir daha <coughs> kafamız rahat olacak. Böyle arkadaşlar bakın. Ciciklerimizi de göstereyim size. Bakın. Güneşi gördüler, iyice mayıştılar. Etlik piliç arkadaşlar bunlar. Biz bunları kendimiz böyle güneşte, toprakta eşelene eşelene büyütüyoruz ki organik gibi oluyorlar o zaman. Geçen sene de baktık böyle. Geçen sene yirmi yirmi beş tane baktıydık. Bu sene çok fazlaca abarttık arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok var bu sene.
İstediğimizden fazla geldi. Ne yapalım?
Aynen adamlar doldurmuş getirmişler. Ne yapalım? Bunlar da şeylik işte, hep söylediğim gibi imhalık. Ben de kıyamıyorum. Getirsinler dedim. Akşama kadar böyle ne kadarı kim bilir arkadaşlar. Yani bunlar aralarında küçük kalanlar, bacakları özürlüler, kafadan özürlüler işte öyle böyle. Bunların hiçbirisi kümeste barındırılmıyor yani. İstesen şimdi böyle kaç tane daha mesela getirirler. Burada o kadar çok kümes var.
Bakın mesela şu bacakları topal, bir kimisinin bir bacağı, kiminin iki bacağı, kimisi küçük. Kümestekilerin boyutlarına göre çok küçük. Yemlikleri yukarıya kaldırdıkları zaman bunlar yem yiyemiyorlarmış. Yem yiyemedikleri zaman da ölüyorlar. Kimisi de zaten bacakları tutmuyor. Bakın mesela şu hayvan kafa şeyli, travmalı, kafasını sallıyor sürekli. Orada barınmasının imkanı yok ama burada biz özel bakım yaptığımız için önünde yemi suyu hep aynı boyda olduğu için bir şekilde yaşayacak yani. Şu da hasta, öyle diye gene de aldık hasta hasta. Bilmem yaşar bilmem ölür, yaşayacağına çok umudum yok da. Şunların ön ayakları sakat. Ayakları öne doğru uzatılıyor yani, ön ayaklar diyorum sanki arka ayağı var gibi. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Yarın kümesimiz bittiğinde devamını da çekerim size civcivler içindeyken. O zaman görüşürüz. İsmail, yarın bitecek mi kümesimiz?
İnşallah.
Malzemen var mı daha?
Malzeme kıt. Ama yapacağız bir şeyler.
Bakın arkadaşlar yürüyemiyor, görüyor musunuz? Ayağının bir tanesi sakat. Dışarı doğru açılıyor ayağının bir tanesi. Orada bu yaşayamıyor işte. Ama biz burada yaşatmaya çalışacağız yani en azından. Bak mesela şu küçük ayağı sakat. Yürü bakın bir dövük. Bakın ayağının teki sakat bunun. Bakın topallayarak yürüyor. Ama burada işte yer şey olduğu için mesela ben bu ayağı sakatları bir kutuya koyuyorum. Biraz büyükleri bir kutuya, küçükleri bir kutuya. Birbirini ezmesinler diye. Öyle yani. Yarın devamında görüşürüz arkadaşlar. Kümesimizin yüzde doksan dokuzunu İsmail Usta hazırladı arkadaşlar. <laughs> Külüstür malzemelerle yaptık vallahi. Kimi yerini yamadık, kimi yerini bağladık. Böyle olmuyor arkadaşlar. Vallahi sabah akşam bunların başında bekleyecek halimiz yok ya. Kediler etrafta nöbet tutuyor. Bunun içine dolduralım da en azından işimize gücümüze bakalım. Şöyle yaptık. Altına da bir karton koyduk şimdilik. Tahta getirecek bunun altına koymaya da emaneten bugünlük böyle koyacağız. Bir tek üstü kaldı. Bir de şu kapısı. Kapı nerede? Kapının etrafı kaldı arkadaşlar. Eski tellerden, eski malzemelerden böyle gündüz dursunlar diye.
Vallahi çok da güzel oldu ki hiç.
He, oldu oldu yeter. Ne olacak? Zaten bunlar e, biraz biraz daha büyüyünce kediler kapmaz bunları. Salarız buralara. Şirine bak. Kuş.
Ne gördü yine ne var?
Kuş, kuş dikizliyor ama. Şirin.
Dolduralım şimdi içine arkadaşlar. Ben de gideyim işlerime güçlerime bakayım. Sabahtan beri buralardayım. Şunlara bakın sana bir. Yemlerini sularına koyarız içine. Heh, doldur İsmail.
Şurası yüksek kaldı yalnız şurası.
Doldur. Ha, taş koyuver bir tane oraya.
Onun altına girebilirler.
Şu tuğlalardan bir tane koyuver. Çıkır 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 geziyorlar. Havada güneş olunca bunların değmen keyfine de soğuk oldu muydu da büzün büzün büzüşüyorlar. Bunların olduğu yerde çünkü doğalgaz kalorifer yanıyor sürekli. Sıcak dereceleri arkadaşlar, çoğunun da ayakları sakat bakın. Kalkamıyorlar. Kendim tutuyorum suya yeme de bunlar yaşamaz arkadaşlar. Zaten dün ölmüş iki tanesi gece. Şu küçüklerden de ölenler öldü. Bayağı bir öldü onlardan da. yirmi tanesi falan öldü. Onların da ayakları hep sakatıdı. Kalanlar bunlar. Bakalım bunlardan da kaç tanesi yaşayacak. Ölen olur mu daha? Ölen ölecek, kalanlar bizim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama yavaş at.
Yalan sağlar.
Zaten hayvanların bacakları hep şey sıkıntılı. Çok çabuk büyüyorlar arkadaşlar. Bakın geleli bir hafta oldu. Bir haftada daha kanatları ne yoktu. Hemen kanatları manatları çıktı. Bunlar galiba iyileri yani. Soğuk olmazsa, havalar iyi olursa bunların hepsi de büyür. Bunlar kırk beş gün oldu mu ikişer, ikişer buçuk kilo geliyorlar.
Büyükleri koyayım mı? Büyükleri de koyayım mı?
Onlar bir durursun. Küçükleri bir doldur şimdi de. Sen buralardasın nasıl olsa. Bu da bile almaz bile büyüyünce de, işte büyüyünce de kedilerin yeme şeyi yok. Şöyle içine dolduralım arkadaşlar. Bakın bu da nektarım arkadaşlar. Yeni ekliydik. Bu sene aldık bunun fidesini. Böyle tuttu. Yeşil yeşil nektari. Heh, şöyle. Benim de kafam rahat olsun ya. Bırakıp gidemiyorum. İçeride olsun mu cayık cayık bağırıyorlar. Heh. Hava güzel olursa sorun yok. Hava sorunu soğuk olursa sıkıntı işte. Üşüyorlar, hastalanıyorlar. Sıcak olunca çok keyifleniyorlar. He, tamam. Bak o öbürleri büyüklerinden gelen bak o mesela.
Ha.
He, bak. O kadar kalmış işlerinde.
Şuraya bunlar demir gibi lan.
He, onları tutmak zor. Onlar baya baya uyanıklaştılar. Kaç taneler hiç saymadım İsmail.
Saydın mı? Vallahi bana saymadım.
Hiç saymadım daha. Kaç tane? Çok ama ya. Vallahi. Arkadaşlar. <laughs> Bu sene sürüyü tuttuk. Ne edeceğiz bilmem. <laughs> Hayır durmasın, yem alsın. Yemin çuvalı üç yüz milyon. Sanki kâr ettik o ya.
Niye bunlar çuval dört yüz vardır.
He?
Bunlar çuval dört yüz vardır.
Vardır vallahi. Aynen, tavuk yemi daha pahalı inek yeminden.
Biz buğday aldık işte.
Geçen sene iki yüz otuza mı aldıydık bir çuvalı?
altmış kilosunu üç yüz aldık işte ama artık ya.
Bak çıkacağım diye uğraşıyor telden. Uyanık seni.
İyi iyi bayağı bu, bu hepsini alacak İsmail.
Ya şimdi alırım. Zaten büyüdü kadar kalacağız dışarıda.
He. Büyüdü mü şu kenarları azıcık sağlamlaştırıyoruz, salırız buraya. Ondan sonra etleneni kes, etleneni kes, yak ızgarayı.
Vallahi ne güzel yayılmış arkadaşlar. Gidiyorum ya.
Kolesterol iyice tavan yapsın bizim gali.
Bir telefonu koysam ben sana bana yardım etsen diyor ama.
İşte her gün ben koyuyorum ya lan on gündür. Bir gün koydun şeyin içine, kutunun içine. Akşam nasıl almalı bunları? Bir de o var. Akşam da bunun içinde kalsalar iyi olacak da. Üşürler. Kutulara dolduruyoruz akşam arkadaşlar. Kutuların içine birbirinin sıcağında bir şey olmuyor. Yoksa donuyorlar. Ha.
Bunları getireyim mi?
Getir getir. Hoş İsmail, getir İsmail. <laughs> İsmail de diyor gel bin gelelim bana bu yüzü göstermiyorsun diyor. İş güç bitmiyor, bıktım senden diyor. <laughs> Dedi. Uçtu hayvan, uçtu. Allah'tan uçtu. Allah'tan kanatlı hayvan da uçtu.
Uçtu uçtu kuş uçtu. Vallahi bunları yakalamak da sorun ya.
Ee, öyle tabii. Ben ne çekiyorum her gün? Kaç gündür her gün.
Ya hayvanım. Hadi bunu getireyim diye.
İsmail iki sağlam civciv var. Onları da sakatlayacaksın ya.
Ya ya.
Bahçe yapacağız goya. Bahçeyi ne unuttuk, bunlarla <laughs> uğraşıyoruz.
Vallahi bir tam Ramazan'ın başından beri bak bahçe yapacağız.
Ee, daha bahçe öylece duruyor. Ne yapacağız bilmem. Hapise girdiniz hadi.
Ve gölgelik bir şey yapalım üstüne de.
Şimdi gölgeleyene gerek yok.
Ha isteyen girsin yani. Hepsini değil de.
Ha.
Hı.
Bak nasıl güneşte şey yapıyorlar. Bitleniyorlar.
Pişmiş kursakları vallahi.
İyi yediler, iyi yediler. Palet yemiyor bunlar, güzel yedi.
Hediye bak.
İçeri gireceğim diye uğraşıyorlar. İçeri girince de geri çıkacağım diye uğraşıyorlar. Neyi yasaksa onlara heves bunlar.
Şimdi
Bitti mi? Aa, burada da var bak küçükler.
var var.
Kaç tane var? elli tane ne varlar İsmail, küçükler sadece. yüz tane vardır bir rahat da. Daha fazlasını bilmem. Ne diyeceğiz bilmem. Çıkır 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 çıkır. Organik civciv yetiştiriyoruz arkadaşlar.
Alan olursa satarız. Kilosu kırk T L mi markette?
Göster ne var lan bu hayvancı burada.
Daha suyun başında var bir tane de. Şirin. Şirin de avlayacağım diye uğraşıyor. Şunlar da dün getirdik arkadaşlar.
Şimdi o dana şey isteyen cemşit bir kızartma istiyor.
He he.
Sen cemşiği ayırdı bak şimdi.
<laughs> Şunu ayırmayacağım. <laughs> Vallahi upuzun yatıyor. <laughs> Ay yazık ya. Kıyamam hayvanlarıma ya. Çok da üzülüyorum ama ne yapayım.
Bunları alayım mı da?
Yok yok dursun onlar. E al al o kutuyla koy onu da öylece.
Evet.
Onlar da ayakları sakat olanlar.
İyi bana. Niye bunlar çoktu burada var mı bunlar?
He?
Çoktu bunlar burada. Çıkmışlar mı içinden?
İki ta üç taneydi yok mu?
İki tane var.
Biri çıkmış demek ki. Bunlar büyük arkadaşlar bakın. Bunlar bir posta büyüğü daha önce gelmiş.
Ee, emeklerimiz boşa gitmedi. Kafa sallıyor. Bunu da koyayım mı?
Koy koy. O da felçli. Kafa felçli onun. İnsan gibi arkadaşlar bunların da türlü türlü hastalığı var. Bakın arkadaşlar şunda ayağı sakat. Kaç tane öldü bak o ayağı sakat yaşıyor. Allah'ın işi işte. Ömür olunca yaşıyor.
Başka kaldı mı? Kevser görüyor musun?
O sağlamları da getir İsmail. Koy buraya da o bacakları sakatlara ne yapacağız bilmiyorum. Onlara önüne biraz su yem koyalım. Onlar kendi başına yiyemiyorlar. Bacaklarından tutma İsmail. Bacaklarından tutma.
Nasıl tutacak bunlar da?
Zaten bacakları sakat onların hepsinin de. Bak bak hayvanın kanadı.
Bu da mı sakatmış ya? Şimdi mi oldu?
Şimdi oldu kanadından şey yapınca. Neyse düzelir inşallah.
Of Kevser ya.
Bir dahaki seneye bu büyüklerden şey yaparız, isteriz. yirmi, yirmi bir günlüklerden isteriz.
Of.
Bakın arkadaşlar. Bakın bunlar hiç yürüyemiyor. Şunlar hiç yürüyemiyor. Şu. Bakın şu. Bir tanesi mesela şey. Bakın şunun ayağına. Ayağı yan tarafa dönük.
Hep zor yürüyor. Baksana daha bunlar şimdiden zor yürüyor.
Öyle işte fazla yaşamıyor. Bunlar sıcaklarda çatlıyor ölüyor diyorlar ya. Doğru yani. Bunlar şimdiden böyle. Bunlar düşünsene çok yaşadığın çok kilo alınca.
Sen bir de bunu nasıl alacaksın Kevser bunun içinde?
Ben ne bileyim nasıl. O var işte bir de. Şimdi koyması kolay da.
Çıkarlar kapağı açınca. Ya da yemlerini dışarı koyacaksın. Alacaksın yemlerini dışarı çıkarıp koyuveracaksın. Çıkar onlar dışarı.
Neyse arkadaşlar, kümesimizi size göstereyim istedim şöyle. Videomuz da çok uzun olmasın. Bunun içinde büyüteceğiz arkadaşlar bunları. Yani biz burada başında olmayınca bunun içinde dururlar. Biz başında olunca salarız buralara, böyle gezerler, dolaşırlar. Güneş vitaminlerini falan alırlar. Böyle işte elimizde olan malzemelerle yaptık. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İsmail bana çok kızıyor da işte bir şey değil. <laughs> İsmail. Hadi görüşürük.